Naziler özenle ütülenmiş ve kusursuzca sunulan üniformaları severdi. Nazi zihniyeti için üniforma disiplini ve statüyü gösteriyordu ve yeni bir süper Almanya hayallerine moda ve stil anlamı katmak için propaganda çabasının bir parçası olarak kullanılıyordu. Bazıları bunu daha çok benimsedi. En dikkat çeken ince giyim uzmanı Hermann Göring, Luftwaffe'nin başı, kendisi için özel dikilmiş gösterişli üniformalar yaptırmasıyla biliniyordu. Ama moda ilk düşündüğünüzden daha fazla bir rol oynadı Nazi kültüründe. Bu bölümde Nazi'nin üniformalara olan takıntısının önemini ve bu konuda biraz tarihini keşfedeceğiz. Dünya Savaşları'na hoş geldiniz. Dünya Savaşları, Ulusal Sosyalist Alman işçilerin lideri olarak göreve başladıktan çok kısa bir süre sonra İngilizce çevirisi olan Nazi ile her zaman kısaltılan Adolf Hitler, üyeleri ve çeşitli dalları için bir kimlik oluşturmayı arzuladı. Kaiser zamanlarının militarist yollarının çöküşünün aynı anda hem savaş sonrası Almanya'nın kim olduğunu öğrenmeye çalışmasına neden olduğunu hem de Nazilerin rakiplerinin, özellikle Komünist Parti'nin net tanımlanmış hedeflere ve arkasında toplanacak bir sembole, yani çekiç ve oraka sahip olduğunu görmüştü. Bu yüzden Hitler sadece Nazizmin takipçilerini tanımlamakla kalmayıp henüz kaydolmamış olanları da çekme gücüne sahip olacak şekilde Nazi Partisi'nin benzer bir şekilde kullanabileceği bir sembol aradı. Önceki 50 yıl içinde Avrupa toplumunun üst düzeyleri mistisizm ve okültizmle büyülenmiş ve özellikle doğudan gelenlerin uygulamalarına hayran kalmıştı. Çin ve Hindistan halkları genellikle sanayi devriminde ortaya çıkan Batı'nın bilim ve teknolojisi tarafından henüz bozulmamış olan bazı, henüz kullanılmamış doğal güce daha yakın görülüyordu. Bu yüzden bir dizi doğu uygulaması ve sembolü Avrupalılar tarafından kendi sahte dini törenlerinde kullanılmak üzere benimsendi ve bunlardan biri Sanskritçe'de svastika olarak bilinen şeydi. Her uçta takip eden çengellerle bir haç motifi olan svastika'nın yaklaşık 7000 yıldır kullanıldığı görülüyor ve genellikle iyi şans sembolü olarak ilişkilendiriliyordu. Bugüne kadar Hinduizm, Budizm, Jainizm ve Odinizm de kutsal bir sembol olmaya devam ediyor ve Hindistan veya Endonezya'daki tapınaklarda veya evlerde sıkça görülüyor. Almanya'daki sembole olan ilgi, arkeolog Heinrich Schliemann'ın çalışmaları sonucunda geniş halk bilincine fırlatıldı. Schliemann, çok eski Alman seramiklerinde ve daha sonra Antik Troya kentinin yerinde benzer semboller keşfetti.
Schliemann, gamalı haçın yaygın benimsenmesini göz önüne alarak bu sembolün özel dini güçlere veya en azından bazı dini önemlere sahip olduğunu kabul etti. Bu tarih, eugenik konusundaki artan ilgi ve bazı Avrupa çevrelerinde etnik kökenin önemiyle birleştiğinde sembolün genetik saflık fikriyle bir ilişkisi oldu. Özellikle üstün Aryan mirasının kavramı büyük ölçüde kuzey kültürünü idolleştirenler tarafından benimsenmesi nedeniyle bu durum Doğu'nun Aryan olmayan halkları tarafından da benimsenmesine rağmen. Dolayısıyla Nazi liderleri sembollerini 1920 yılında ararken adı Almanlaştırılan gamalı haç zaten Alman halkının Zeitgeist'indeydi, bu da sadece profillerini yükseltmeye yardımcı olacaktı. Gamalı haç, Hitler ve takipçilerine rakip olan diğer aşırı sağ gruplar tarafından da Nazilerle benzer inançlarla benimsendi. Sembolü tamamen kendi davaları için benimsemeye kararlı olan Naziler, takipçilerinin arkasında toplanacak bir şey sağlama ve aynı zamanda benzer ulusal veya ırksal hedeflere sahip olup olmadıklarına bakılmaksızın güçlerine yükselişlerine herhangi bir rakibe korku salma çift amacına sahipti. Bu yüzden gamalı haç, Nazi literatürünü, sanat eserlerini, ofislerini ve sonunda kol bantları ve rozetler şeklinde giysilere süsledi. Almanya'daki hemen sonraki savaş dönemi eski askerlerin yenilgileri ve yeni Weimar Cumhuriyeti'ndeki liderlerinin açık ihanetinden hayal kırıklığına uğrayarak ve acı içinde eve dönmeleri nedeniyle aşırı şiddetle lekelenmişti. Bu da Kaiser'in hükümetini değiştirdi. Yabancı veya algılanan anti-Alman ideallere sahip grupların etkisi arttıkça, örneğin komünistler, birçok durumda Alman şehirlerinin sokakları ideolojik fraksiyonlar arasında zaman zaman savaş bölgelerine dönüştü. Nazilerin hayatta kalabilmesi için diğer fraksiyonların saldırılarını savuşturabilecek ve onlara karşı savaşabilecek bir koruma gücüne ihtiyaçları vardı. Hitler, birahanelerde küçük sarhoş kalabalıklara konuşurken bile kendisi için muhaliflere karşı güvenlik sağlayan eski askerlerin oluşturduğu bir koruma düzenlemeye başlamıştı bile. Bu, Sturmabteilung'un veya SA'nın İngilizceye kabaca fırtına askerleri olarak çevrilen başlangıcıydı. SA'nın sayıları 20'li yıllarda hızla arttı ve bir ordu oluştuğunu fark eden Hitler, onların bir üniformaya ihtiyaç duyduğuna karar verdi. Bu konuda Almanya'nın durumu aslında Hitler için şanslı oldu. Çünkü Almanya'nın pazarları fazla askeri giysiyle doluydu. Gerhard Rosbach, paramiliter bir grup olan Alman Freikorps'un bir üyesi ve açıkça milliyetçi bir kişiydi ve kendi Weimar Cumhuriyeti'ne karşı çabaları bastırıldıktan sonra hızla Hitler'in büyüyen Nazi hareketine katıldı. 1925'te Rosbach, aslen Alman İmparatorluğu'nun Afrika sömürgelerindeki ordusu için tasarlanan bir dizi eski askeri üniformayı elde etti.
Bu yüzden koyu kahverengi bir renkte drapeliydiler ve daha sonra bu üniformaları SA için uyarlayacak, bu da Hitler'in fırtına askerlerinin sonsuza dek Braunhemden yani kahverengi gömlekler olarak anılmasına yol açacaktı. Kahverengi üniformalı, gamalı haç süslü SA, Nazilere güç ve disiplin algısı verdi. Gerçekte ise o zamanlar Almanya'da güç için yarışan diğer grupların kullandığı şiddet çetelerinden pek de iyi değillerdi. Hitler'in istediği etkileri yaratan bu ordunun rakipleriyle çatışmasını görmek destek teşvik etti ve korku saldı. Ancak bu SA'nın modus operandi'nin sadece bir parçasıydı ve hala Hitler'in korumaları olarak hareket etmeleri gerekiyordu. Ayrıca kendi halk imajını yükseltmek için öne çıkmaları gerektiğini de fark etmişti. Bu SA içinde özellikle Hitler'in korunması için Schutzstaffel veya SS olarak adlandırılan bir alt birimin oluşturulmasına yol açtı. Bu da koruma takımı anlamına geliyor. SA'ya bağlı oldukları için onlar da kahverengi gömleklerini benimsediler ancak özel rollerini göstermek için onları modifiye ettiler. SS tarafından benimsenen semboller arasında zaten Alman askeri tarihinde uzun ve prestijli bir yeri olan Totenkopf veya ölümbaşı amblemi vardı. Partinin boyutu büyüdükçe organizasyonu daha resmi hale geldi ve askeri tarzda rütbeleri içerdi. Bu yüzden üzerinde gamalı haç olan kol bantları ve giyen kişinin üyesi olduğu her iki dal içindeki rütbesini belirleyen bir dizi çizgi benimsediler. Ancak bu önlemler son derece katı giriş gereksinimleri olan eski grubun kendilerini üstün dal olarak hissetmelerine neden olan SS ve SA arasında bir ayrım oluşturmaya başladı. 20. yüzyılın sonuna gelindiğinde hem SA hem de SS giderek daha benzersiz hale gelen kendi üniformalarıyla ayrı kimlikler oluşturmaya devam etmişti. SS üniforması giderek daha fazla siyah rengi kullanmaya başlamıştı ve bu durum Heinrich Himmler'in 1929 yılında organizasyonun lideri olarak atanmasıyla daha da kötüleşti. Siyah rengin giderek daha fazla benimsenmesi tesadüf değildi. Siyah o noktaya kadar Avrupa'da birkaç yıl boyunca faşizmi temsil etmeye başlamıştı. En belirgin örneği İtalya'da Benito Mussolini'nin ulusal güvenlik için gönüllü milisler adını verdiği esasen SA'nın İtalyan çağdaşı için kullanmasıydı. 1932 yılında kağıt üzerinde SS hala SA'nın bir alt birimi iken aslında Himmler artık kendi ultra faşist gösterisini yönetiyordu ve bu gerçeği göstermek için SS en çok ilişkilendirileceği üniformayı tanıttı.
Neredeyse tamamen siyah olan bu kıyafet, Karl de Wittich ve grafik tasarımcı Walter Heck tarafından tasarlandı. Gömlek giderek daha çok yabancılaşan SA liderliğini yatıştırmak için kahverengi kaldı. Ama geri kalan her şey yüksek botlardan yeni askeri tarzı tepeye kadar siyahtı, Totenkopf ile tamamlanmıştı. Üniformanın siyah rengi ayrıca üzerinde beyaz bir disk ve uygunsuz bir gamalı haç bulunan parlak kırmızı rengiyle yeni evrensel Nazi kol bandının daha da belirginleşmesine yardımcı oldu. Bu tabii ki daha sonra Nazi Almanyası'nın bayrağı olarak benimsenecek ve aslında tasarımı Hitler tarafından Mein Kampf'ta belirtildiği gibi düşünülmüştür. SS mensuplarına ayrıca kötü hava koşulları için siyah yün büyük paltolar da verildi. Bu da altındaki temel üniformanın kol bandını, epoletini ve yaka yamalarını taşıyarak rütbesini ve belirtti. Bu dönemde üzerine "Benim onurum sadakattir" anlamına gelen Meine Ehre heißt Treue mottosu kazınmış yeni bir kemer tokası eklendi. Ancak belki de en tanınabilir ek, yaka üzerindeki iki S'nin stilize yıldırım çizgileri gibi düzenlendiği SS üniformalarıydı. Yıldırım çizgileri aslında Guido von List tarafından 1906'da oluşturulan 18 Arminen runasından alınmıştır ve güneşi sembolize eden eski Sowilo runasına benzer, ancak List onları zafer anlamına gelen Sieg olarak yeniden adlandırdı. 30 Ocak 1933'te Almanya Cumhurbaşkanı Paul von Hindenburg Hitler'i yeni Alman şansölyesi olarak atadı. Hitler ve Nazi Partisi 10 yılı aşkın süren kampanya ve komplolardan sonra iktidara geldi. Ancak Hitler için bu sadece politik bir atama değildi. Naziler, Cermen halkının kaderini yerine getirmeyi vaat etti ve bu amaçla tıpkı bir yılanın avının bedenini tüketen zehiri gibi sapkın ideolojilerini Alman toplumunun hemen hemen her yönüne entegre etmeye başladılar. Bu etkinin Alman toplumu üzerindeki bir yönü, genellikle göz ardı edilen moda. Aslında moda, Nazilerin inşa ettiği ve kendini tutarlılık, birlik ve amaç üzerinde gururlandıracak yeni Almanya için önemli bir amaç hizmet etti. Hitler için bu görev genellikle resmi takımlar, iş kıyafetleri ve ev giysilerinden oluşan küçük bir koleksiyona sahip olan erkeklerden daha az uyumlu olduğunu düşündüğü Nazi toplumunun kadınlarına özellikle yönelikti. Öte yandan Nazi zihninde kadın modası daha kaotikti ve Hitler için tatsızdı. Çünkü kadınların nasıl giyinip davranmaları gerektiğine dair net, aşırı muhafazakar fikirleri vardı. Bu amaçla şansölye olduktan kısa bir süre sonra kadınları Nazi idealleriyle uyumlu hale getirmek için Deutsches Modamt yani Alman Moda Enstitüsü'nü kurdu.
Hitler, makyajı abartılı veya saçlarını boyayla değiştiren kadınları küçümsedi, hatta onlardan iğrendi. Parfüm kokusuna karşı da aktif olarak boğuldu. Bir kadında pantolon da belirgin şekilde kadınsı olmayan bir şey olarak görülüyordu, tıpkı sigara içmek gibi. Bu yüzden bu faşist moda enstitüsü kadınlar için genellikle daha gevşek ve popüler Fransız giyim tarzından daha az gösterişli olan daha geleneksel giyim tarzlarını teşvik etti. Bu Fransız giyim tarzı daha önce Alman toplumunu sarmıştı. Bunun nedeni iki katmanlıydı. Çünkü bu iffeti teşvik ettiği ve Nazi fikrini yansıttığı görülüyordu ki bu fikre göre kadınların bedenleri öncelikle çocuk doğurmak için şekillendirilmeliydi. İnanışa göre daha büyük kadınlar bu görev için daha zayıf kadınlardan daha uygun görülüyordu. Nazilerin her zaman için çabaladığı her şeyin ön saflarında vatanseverlik ve algılanan Germen saflığı yer alıyor, bu da giyimi içeriyordu. Nazilerin saf olarak gördüğü kişiler tarafından dokunulmamış, tamamen ari bir toplum arzusuyla Hitler, giysinin üretiminde hiçbir non-arinin yer almadığını garanti etmek için sıkı Nazi denetimlerini karşılayan üreticilerin giysilerine verilen özel etiketler şeklinde çarpık bir kalite mührü oluşturdu. Bu uygulama kodunu uygulayan Ari Giysi Üreticileri Derneği idi ve bu etiketsiz giysi giymenin özellikle üst ve orta sınıflar için hızla tabu haline geldi. Nazi rejiminin ikiyüzlülüğü belki de bu konuda en iyi şekilde sergilenmiştir. Çünkü önde gelen kadın Naziler veya Hitler'in üst kademesinin eşlerinin kamuya bu ideallere uymaları beklenirken, özelde onlar genellikle Hitler'in yok etmeye çalıştığı şeyi benimsemişlerdir. Hatta eşi Eva Braun parfüm giyme tutkusuna devam ederken Alman Propaganda Bakanı Joseph Goebbels'in eşi Magda Goebbels, Yahudi tasarımcılar tarafından yapıldığı bilinen elbiseleri giymeye devam etti. Başlangıçta Moda Enstitüsü'nün önde gelen bir üyesi olan Bayan Goebbels, Nazi ideallerine tamamen uymayacağı anlaşıldığında görevinden hızla alındı. Nazilerin Alman toplumu üzerindeki hakimiyeti arttıkça muhalefet bastırıldı. Çeşitli türlerdeki Nazi üniformaları giyen kişinin Führer'in yeni bir Almanya hayali oluşturma sürecine dahil olduğunu belirttiği için giderek daha çok saygı gördü. Bu, hükümet pozisyonlarını ve işleri belirten, ayrıca Hitler'in Versay Antlaşması'nın kısıtlamalarını kaldırmasıyla yakında genişleyecek olan askeri üniformalar için sözleşmelerde artışa yol açtı. Hepsi artık gamalı haçları taşıyordu. Nazi Partisi üyeleri arasında giyim işletmesi sahipleri Hugo Boss da dahil olmak üzere bu karlı sözleşmelerden pay aldı.
Bugün Hugo Boss adı en çok lüks erkek modasıyla anılsa da markanın kuruluşu daha mütevazı bir olaydı. Şirketin adını aldığı Boss, Metzingen kasabasında kurulduktan sonra 1931 yılında ticarete başladı ve Nazi ideallerine hayran olmadan önce polis ve posta üniformaları için bir dizi hükümet sözleşmesi aldı. Hitler iktidara gelmeden önce Boss, SA ve SS için üniformalar üretmeye başlamıştı bile. Ancak sonraki savaş sonrası kitaplarda sonuncusunun tasarımındaki etkisi abartılmıştır. Ancak seçilen malzeme türleri gibi konularda önde gelen Nazi üniforma tasarımcısı SS Oberführer Karl Diebitsch ile yakından çalıştı. Boss ayrıca Nazi'nin gençlik programları için üniformaların üretiminde de yer alacaktı. Yani Hitler Gençliği için Erkekler ve Alman Kızlar Ligi. Hitler, Almanya'nın kaderinde yatan savaşları yürütecek olan gençlerin zihinlerini programlama fırsatını gördü. Ve bu yüzden militarist bir zihniyet yaratmak son derece önemliydi. Bu da üniforma ihtiyacına yol açtı. Bu üniformalar genellikle her çocuğun ve kızın kendilerini zaten bazı büyük maceranın içindeymiş gibi hissetmeleri için yetişkin ordu meslektaşlarını taklit ederdi. Naziler 1922 yılında bir gençlik programı başlatmıştı ve SA gibi bir üniforma oluşturma çabaları büyük ölçüde fazla ordu gömlekleri tarafından desteklenmişti. Başlangıçta savaştan kalan kahverengi ordu gömlekleri giyilirdi. Eğer bu gömlekler yoksa veya çocuk küçükse beyaz gömleklere de izin verilirdi. Gençlik organizasyonlarının çeşitli kolları, standart şapkalar üretilene kadar bereler, yumuşak ve sert tepe şapkalar dahil çeşitli baş giysilerini benimsedi. Çocuklar bu üniformaları okul üniformaları yerine giyer. Yetişkinlerde olduğu gibi giyenler akranları arasında yüksek statü kazanırdı. İlginç bir şekilde üniforma ayrıca 1936'da tüm Aryan erkek çocukların Hitler Gençlik Programı'na katılmasını talep eden bir emrin ardından bazı küçük protestolar için de kullanıldı. Çocuklarının katılmasına izin vermeyi reddeden ebeveynler genellikle üniformalarını yetkililer tarafından toplanmak üzere ön kapılarının dışına bırakırdı. Yetkililer tabii ki aile detaylarını Gestapo'ya aktarır. Nazi rejiminin bir dalı olan SA, bu yeni Alman tarih döneminden kesinlikle fayda sağlayamadı. Artık güçlü bir şekilde iktidarda olan kahverengi gömlekler, rolü biraz gereksiz hale geldiği için bir varlık değil, bir sorun olmuştur ve 20. yıllarda Hitler'e çok iyi hizmet eden şiddet taktikleri şimdi Führer ve düzenli toplumu için oldukça utandırıcıydı.
30 Haziran 1934 tarihinde Uzun Bıçaklar Gecesi sırasında SA liderliği ortadan kaldırıldı ve sonunda SS'yi serbest bıraktı. Bu da Himmler altında Nazi Almanyası içinde kendi toplumunu oluşturacak ve çok seçkin bir grup olacaktı. Bu, onların kahverengi üniformalarını sonunda çıkarmalarını sağladı. Aynı zamanda SS de Waffen-SSS formunda kendi ordu şubesini kuruyordu. Bu şube Alman ordusunun gri üniformalarının bir varyasyonunu benimsedi, ancak giyenin bağlılığını ve SS rütbesini daha yakından belirtmek için daha özel olarak tasarlandı. Bu genellikle ordunun rütbesinden farklıydı. Polonya'nın istilası zamanına gelindiğinde gamalı haç tüm silahlı kuvvetlerin tüm dallarına dikkatlice işlenmiş ve neredeyse tüm üniformaların bir yerinde süslenmişti. Savaş devam ettikçe SS'nin geleneksel siyah üniformaları kısa sürede gözden düştü ve 1942 yılında Himmler onları işaretlerinden arındırdı ve güvenlik rolleri için yeniden kullanıma soktu. Örneğin fethedilen topraklarda yerel işbirlikçilere verildi ve Nazi istilacılarına Yahudileri, Çingeneleri ve diğer istenmeyen kişileri ortaya çıkarmada katıldılar. Savaşın talepleri, SS'nin işe alım politikalarının bazılarını gevşeterek Nazi davasına katılmak isteyen işgal altındaki topraklardan kişilerin dahil edilmesine izin verdi. Aile ağaçlarında kan hatlarını kirletebilecek kimse olmadığını kanıtlayabildikleri sürece. Bu nedenle bu birimlerin üniformaları genellikle kollarında ana vatanlarını belirten bir tür sembol veya amblem içerecek şekilde modifiye edildi. Bunlar genellikle ana ülkenin bayraklarındaki varyasyonları içerir. Örneğin Fransız 33. Waffen Grenadier Division of the SS Charlemagne'nin mavi, beyaz ve kırmızısı. SS, savaş sırasında asker toplama sorunları yaşayan tek birim değildi. Hugo Boss gibi üreticiler, fabrikalarının silahlı kuvvetlere Alman erkeklerini kaybetmesiyle birlikte giderek daha fazla iş gücünü işgal edilen ülkelerden getirilen zorunlu işçilerle kullanmaya başladı. Bu zorunlu işçilerin birçoğu toplama kamplarından seferber edildi ve ya ölümüne ya da tükenene kadar çalıştırıldı, ardından gaz odalarına gönderildi ve yerlerine yenileri geri gönderildi. Alman tekstil endüstrisi, savaş çabalarına dahil olan diğer tüm Alman endüstrileri gibi yoğun müttefik bombardımanı ve ülkenin müttefik kuvvetler tarafından işgal edilmesi sonucu büyük yıkıma uğradı ve 3. Reich'ın çöküşüne tanık oldu. Nazi Almanyası'nın varlığının son kanlı aylarında her yetenekli erkek ve çocuk kıyıma uğramış Reich'ın acınacak savunmasına zorlandığı için bile üniformalar kısa sürede tükendi.
14 yaşındaki Hitler Gençliği üyeleri bile kendilerine verilen, genellikle çocukların küçük çerçevelerini uydurmak için sıkıca bağlanan kötü oturan, hasarlı ve lekeli üniformalarla buldular. Üniformalardaki hasar, önceki sahibini öldüren mermilerden kaynaklanıyordu. Lekeler onların kanıydı. Bir zamanlar gamalı haç işlemeli üniforma Alman çocukları için gurur ve ilham kaynağı olarak görülürken 1945 yılına gelindiğinde onu giymek ölüm öpücüğü almak gibi olmuştu. Savaşın ardından galip gelen müttefikler Nazilerin zulmünden çıkar sağlayanları cezalandırmaya başladı. Boss en aşırı Nazi sempatizanlarının kaderlerinden kurtuldu fakat ulusal sosyalizmi desteklediği için 100.000 Reichsmark para cezası aldı ve şirketinin sahipliğini kaybetti. Savaş sonrası şirket, Eugen Holly'nin yönetiminde Almanya'ya üniforma sağlayarak yeniden yapılandı ve zamanla yüksek kaliteli bir markaya dönüştü. Başlangıçta marka savaş zamanı faaliyetlerinden uzaklaşmaya çalıştı. Ta ki 1999 yılında sahipleri uygulamaya katılımı için Eylül 2011'de resmi bir özür yayınlamadan önce eski zorla çalıştırılan işçilere tazminat sağlamak için bir fona katkıda bulunacağını duyurana kadar. 1945'ten beri hafif renklerle süslü, düzgün basılmış kıyafetleri süsleyen gamalı haçların görüntüleri faşizmin ve hükümet baskısının bir sembolü haline gelmiştir. Bunlar genellikle kurguda sunulan benzer rejimler için bir temel olarak kullanılmıştır. Belki de en dikkat çekeni Star Wars filmlerinden İmparatorluk'tur. Tüm kişiliği açıkça Hitler'in Nazi Almanyası'nın görünümünden ilham alır, hatta onlara fırtına askerleri adını verir. Üçüncü Reich'ın sonu elbette faşizmin veya hatta Nazi felsefesinin sonu değildi ve savaş sonrası dönemde Nazi giysileri ve sembolleri özellikle gamalı haç, neo-Naziler ve aşırı sağ gruplar tarafından uyarlanmıştır. Başlangıçta bu gruplar gerçek Nazi üniformalarının görünümünü mümkün olduğunca taklit etmeye çalıştı. Ancak zamanla pro-Nazi modası kendi stilini almaya başladı ve bu trendi tanımlamak için Nazi şıklığı terimi ortaya çıktı. Nazi şıklığı, savaş sonrası doğan ilk nesillerin yetişkinliğe ulaştığı 1970'lerde popülerlik kazandı. Birçok durumda gençlerin gamalı haçlar taşıdığını görerek doğal olarak öfkelenecek olan yaşlı nesillere karşı bir isyan formu olarak benimsendi. Bu özellikle Sex Pistols gibi grupların etkisine atfedildi. Nazi üniformaları, otoriter doğaları nedeniyle cinsel fetiş sahnesinde yaygın olarak kullanılmaktadır. Bugün Nazi şıklığı Batı'da önemli ölçüde popülerliğini kaybetmiş olsa da ilginç bir şekilde Uzak Doğu ülkelerinde artışta olduğu belirtilmiştir.
Son 10 yılda modern Batı kültürü karanlık tarihin izlerini silmek için aktif bir kampanya başlatmıştır. Bu, Amerika Birleşik Devletleri'deki heykellerin kaldırılmasıyla gösterilmiştir. Örneğin Konfederasyon generallerinin heykelleri. Bu durum, İkinci Dünya Savaşı'nda Alman askerleri rolünü canlandırmak isteyenlere sorun yaratmıştır. Tarihi canlandırma etkinlikleri, ziyaretçileri incitme endişesiyle Alman güçlerini andıran grupları giderek daha fazla reddediyor. Bu, organizatörlerin tarihi görmezden gelmeye çalıştığına dair suçlamalara yol açmıştır.